Merhabalar, selamlar sevgili aslan burçları, kanalıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Bugün tüm aslan burçları için 21-27 Kasım haftalık kahve bakımınızı yorumluyorum. Herkese güzel bir hafta dilerim. Eğer hala kanala abone değilseniz abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı ve niyetinizi aşağıya yazıp mühürlemeyi unutmayın. Bakalım bu hafta güneş yükselen ay burcu aslan olan arkadaşları neler bekliyor? Şöyle hemen arkadaşlar bir fincanınızı göstereyim. Şöyle bir bakın. Bakın burada kim var biliyor musunuz? Kafa burada, ağızda bir T harfi şeklinde sigara ve kocaman bir göbek var. İçinde de gizli bir tane Y harfi görebilirsiniz. Bakın şuradan gördünüz mü Y harfi? Ve şurada da sanki açılmış, bakın şuradan üst tarafı açılmış bir kilit var. Gördünüz mü şu kısmı? Bakın Y harfi, açılmış kilit. Bence göründü. Şu ortadaki siyaha odaklanmayın. Şu beyaz kısma odaklanın. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim size. Buradaki kişi bizzat sizsiniz. Kadın ya da erkek olmanız hiçbir şekilde fark etmiyor. Birazcık karışık ama net bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Buradaki görüntüde şöyle bir durum var. Burada sizin sigara içmeniz evet gerçekten sıkıntılı, dertli olduğunuzu ve çözümlerinizi çok çok olmayacak yerlerde aradığınızı söyleyebilirim. Yani bir kişiyle probleminiz varsa o problemi sadece o kişiyle yine çözebilirsiniz konuşarak. Ama siz belki de yanlış kişilerde ya da yanlış iş yerlerinde, yanlış kariyerlerde parayı, aşkı arıyor olabilirsiniz. Yani birazcık yanlış bir yerde dolandığınızı ifade ediyor. Ama bakın sıkıntınıza çözüm arıyorsunuz bu dönemde. Ama bakın bu sigara dediğim kısım T harfi olarak görünüyor. Bu T harfi de sizin şu aralar sanki hissedebilirsiniz. Yani insan hisseder bunu yani ister istemez. Bir sınanma döneminde olduğunuz, sanki sabrım sınanıyor, ne kadar dayanabiliyorum, ne kadar çalışıyorum, ne kadar özverili davranıyorum, ne kadar sabredebiliyorum. Sanki bu yani sınanıyorum ve bir şey bekliyorum. Hiçbir şey olmasına gerek yok. Sanki bir şey bekliyorsunuz arkadaşlar. Ve bu konuda ben sizleri çok çok sabırlı gördüm. Dediğim gibi bu T harfi zamanla artık bir şeylerin düzelmeye başlaması ama bir yandan da birazcık kişinin yani fal sahibinin, sizlerin sınandığınızı hissettiğiniz bir dönem olduğunu söylüyor. Buradaki karın şişliğiniz tamamen hamilelik konusuyla alakalı. Yani evet hamilelik aile içerisinde olabilir. Buna belki biraz sıkılıyorsunuz. Bunun için sabrediyorsunuz ve yapacak hiçbir şeyiniz yok. Olabilir. Ama onun haricinde dediğim gibi kadın erkek hiç fark etmez. Buradaki hamile görüntüsü sizin yeni bir şeyleri ortaya koymanızı, yeni bir iş, yeni bir aşk, yeni bir evlilik, gerçekten yeni bir çocuk. Onun haricinde bir mahkemeniz olabilir. İster ayrılın, ister barışın. İkisi de sizin için yeni bir dönem olabilir, yeni bir başlangıç olabilir. Belki yepyeni bir ülkede, yepyeni bir iş kolunda bir başlangıç yapabilirsiniz. Sizler, çocuklarınız, anne baba, yepyeni bir dönem aslında başlıyor.
Sizler de açık söyleyeyim buna gebesiniz. Bir şeylerin artık ortaya çıkmasını bekliyorsunuz çünkü çok emek vermişsiniz. Bu verdiğiniz emek sadece gidip çalışıp çabalamak değil, sabır da aynı şekilde, beklemek de aynı şekilde. Siz arkadaşlar elinizden gelen desteği yapmışsınız bu konuda. Bakın şimdi içinizde bir Y harfi belirmiş. Y harfinin hemen yanında da bir kilit var. Bu şu demek. Siz bir seçim yapacaksınız bu dönemde. Sizin seçiminize göre bir sonuç çıkacak. Yani bebek nasıl çıkıyorsa sizin seçiminize göre ortaya bir sonuç çıkacak. Ve neyi seçerseniz seçin, sizin hayatınızdaki bir kilit açılıyor. Hiç görmediğiniz, bilmediğiniz bir iş kolu, hiç görmediğiniz şehirler, ülkeler, hiç elinize geçmemiş paralar, çalışmadığınız bir departman olabilir. Hiç daha önce katılmadığınız bir şeylere katılabilirsiniz. Belki daha önce şansınızı denediniz, olmadı, bir başvurunuz onaylanmadı. Şimdi bir başvurunuza onay alabilirsiniz. Böyle bir güzellik var. Yani şunu sağı seçin, solu seçin değil. Seçiminiz zaten doğru. Onu söyleyeyim. Ve işin artık son noktalarına, bakın göbek zaten çok büyük. İşin son noktasına gelmişsiniz ama dediğim gibi canınız sıkılmış ve bu sıkıntınız aslında bir parça sınanmayla alakalı. Dediğim gibi bir şeyleri bekliyorsunuz. Beklentilerinizle ilgili de güzel bir sonuç dönemi geliyor. Şimdi hadi bakalım şöyle bir başlayalım. Arkadaşlar şuraya ayrı değerlendirelim. Bakın güzel bir telefonunuz var. İyi bir telefon alabilirsiniz. Bu telefon özellikle 4 rakamıyla bağlantılı. Bir şeylerin artık bittiğinin haberini alabilirsiniz. Bu artık işte bu mahkeme bitti, şu bitti, bu bitti gibi, yani sizin için iyi. Belki birisinden kurtulmak istiyorsunuz, bir hastalıktan kurtulmak istiyorsunuz. Allah sağlık versin. İstiyorsanız bakın böyle bir bitiş var. Bir şey gerçekten bitiyor yani. Aslında 4 rakamın burada ölümü. Çok affedersiniz simgeliyor. Ama buradaki ölüm ne? Bir şeyler bitiyor. Olması gereken bir zaman dilimi vardı. Belki bir sınanma vardı. Bir ayrılık dönemi vardı. Bu ayrılık dönemi, bu soğukluk dönemi yine bitebilir. Ve ondan sonra asıl yaşamanız gereken mutlu, mesut, bol bereketli dönem aslında sizler için yavaştan arkadaşlar başlıyor. E harfi çıkmış, onu söyleyeyim. Yani bu dördün devamında. Özellikle adında soyadında sizlerden E harfi olan ya da hanede E harfi olan, belki partneriniz, belki bir işe gireceksiniz, bir meslek yapacaksınız. İçerisinde E harfi var. Bunu yine simgelemesi kuvvetle muhtemel diyebilirim. Bir kişi çok fazla konuşuyor arkadaşlar. Kafanızın tepesinde böyle ağaç kakan gibi tık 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 tık. Hadi habire böyle bakın şurada göstereyim. O kadar konuşuyor ki. Yani bir şey yapacağınız varsa da yapmıyorsunuz. Ve sizin bakın aklınızda bir balık var. Bakın bir balığınız var, görüyorsunuz. Bu balık kalkıyor ve bir bıçağa dönüşüyor. Yani normalde sizin aklınızda çok güzel bir plan varken, işte iyi giden belki bir ilişkiniz varken, iyi giden bir süreciniz varken, o kadar karşınızdaki ya da bir şeye çok hevesleniyorsunuz. Bu kişi annedir babadır vesaire diyemem. Biraz haneden uzak bir insan ama o kadar çok konuşuyor ki adında soyadında bu arada S, E, T harfleri olabilir. Onu da ayrıca söylemiş çıkmış. Konuşmalarıyla o balığınızı sanki bir bıçak haline getiriyor ve sizin aklınızdan Bu güzel balığı, kısmeti komple sildiriyor. Yani birisinden hoşlandığınızı anlatırsınız. Yok o aslında böyle bir insan, şöyle böyle der. Ay dersiniz, hevesimi kursağımda bıraktın diyebilirsiniz. Yani böyle bir konuşma size yapabilir. Belki fiziksel bir değişim istiyorsunuz. Anne baba kalkıp yaptırma, ettirme. Yani bilemem şimdi aile durumunuzu. Ya da dışarıdan birisi niye yaptırıyorsun? İşte şöyle olursun, böyle olursun gibi konuşup sizin bütün hevesinizi kursağınızda bırakabilir. Böyle bir insan var. Kıskanç olduğunu düşünüyorum. Bunu ancak kıskanç bir insan yapar. O da ayrı bir konu. Şimdi meraklı gözler seni özler. <laughs> Bakar mısınız? Şurada kaşı kalkık. Şurada ya sinek gibi. Bakar mısınız surata? Sinek surat. Yani sinek gibi size bakıyor. Ama meraklı ve biraz korkuyor. Bu korkmasının sebebi kafasında çok güzel düşünceler var. Ama geçmişi birazcık kirli ya da size karşı yaptığı hareketlerden dolayı birazcık arkadaşlar mahcup konumda. Bu yüzden çok fazla yaklaşamıyor yanınıza. Artık aklınıza kim geliyorsa herhangi bir harf sağında solunda görmedim ama birazcık böyle sinek gibi ve bakıyor arkadaşlar. Size baya baya bakıyor. Ya sizin aslında onunla böyle bir alıp veremediğiniz yok. Sizin onunla bir derdiniz zaten yok. Onun derdi sizsiniz şu an için. Ve bakın aranızdaki bir şeyleri düzeltmek, temizlemek adına sizinle ufaktan bir iletişim kurma durumu olabilir. Bu hafta sadece bakışı çıktı. Yani %100 bir iletişim kurma diyemem ama kişinin aklında, niyetinde böyle bir görüntü var arkadaşlar. Baya baya sinek gibi böyle vız vız yapar ama siz onun vız vızını duyarsınız. Çok fazla kendisini göremeyebilirsiniz. Yani varlığını hissettirebilir, çaldırıp kapatabilir. Yani bir akrabadır, çaldırır, kapatır. Siz ona geri dönmezsiniz yani. <laughs> Anlatmak istediğim bu. Bakalım bakalım. Şurada bir tane keçi var. Keçi insan gibi görünüyor. Bu sol taraftan, ayakları sol taraftan gelen bir şey. Bu bir kadın. Kadının adında soyadında C, Ç harfleri görünüyor. İkisinden biri fark etmez. Bu kişi keçi gibi görünüyor suratı. Ya arkadaşlar bu kişi büyüyle uğraşıyor, onu söyleyeyim. Ya da bu kişi tabii ki tahmin edebileceğiniz gibi inanılmaz inatçı. Ve inadı da yani sanki sadece size inat bir şeyler yapan bir kadın. Birazcık kilolu ve yaşı var, böyle genç, işte nasıl diyeyim yani 20, 25, 30 yaşında bir insandan bahsetmiyorum. Yaşı daha ileri. Bir kişi, birazcık da dediğim gibi kilolu. Bu kişiden size bir el gelebilir. Dikkat edin, bu bir yardım eli değil. Şu kişiden bahsediyorum.
Bu yardım eli değil, bu tamamen para düşünen, sizden nasıl yararlanırım diye düşünen bir kişi. Uzak durmakta fayda var. Üst kısma baktığımda gelecekle alakalı planlar var ama birazcık şu an için beklemeye almış görünüyorsunuz. Niyetler, kısmetler bakın çok çok fazla. Baya yani 1, 2, 3, 4 ve 5, 6 tane kadar niyetiniz var. Bu kadar mı yolunda gitmiyor bir şeyler, öyle diyeyim. Aynı yolda ilerliyorsunuz. Şimdi ikinci defa deniyorsunuz. Az önce 4 rakamında ne demiştim? Bir şeyler var. Sanki sınanma dönemindesiniz. Bir şeyler bitecek. Şimdi ondan sonra asıl olması gereken dönem başlayacak. O yüzden işte ben daha önce evlendim, olmadı, işe gittim, olmadı, ne bileyim başka şehre gittim, yapamadım, yaşayamadım, geri döndüm. Şimdi bakın tekrar bununla ilgili bir gündeminiz olabilir ama bu sefer tabii ki bir şeylerden ders almış bir aslan burcu var burada. Çok yoğun görünüyor. Pek fazla aile konularınız yok, onu söyleyeyim. Daha çok ben ve benim hayatım ve benim ilgilendiklerim şeklinde bir görüntü var sevgili arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bu şekilde. Bu arada ikili bir ilişki için yeni bir yol oluştuğunu söyleyebilirim. Küçük tatlı flörtler bu hafta başlayabilir. Evet, benim diyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanala abone değilseniz abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı, niyetinizi aşağıya yazıp mühürlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.